Demin bir videoyu kapattım. Şimdi yenisini açtım. Ne yapıyoruz? Cilt bakımı yapıyoruz, duşa giriyoruz, sonra da evi temizliyoruz. İlk önce böyle banyoyla başlatmak istedim. Normalde aslında temizlik sonra duş olması lazım ama kendim duşa atmak istiyorum. O arada da saçlarımı maskeleyeceğim. Bu bir kuraldır. Dermokil'in kuru saçlar için bir Hindistan cevizi yağı ve kil yağı var, böyle karışık. Kuru ve mat saçlar için diyor. Benim saçlarım zaten yağlı değil. Kuru şöyle. Yani düzenli bakmazsam kuruyor gerçi. Bakarsam gayet böyle güzel nemli oluyor. Sonra saçımı toplayacağım. Ev, temizlik, çamaşır, bulaşık, nevresim değiştirme. Böyle çünkü yarın yola çıkıyoruz. Halamın oğlunun, Zeynel abimin düğünü var. Çok seviyorum. Gerçekten onun için çok mutluyum. Mutluluğu, aşkı bulduğu için mutluyum. Umarım herkes mutlu, sevdiği kişilerle olur. Böyle bu ara bayağı bir İstanbul'a gideceğiz. Mayıs'ta da bir nişanımız var. Böyle genelde hep denk gelir ya, aynı yaz olur falan. Bu yazda öyle olacak gibi. Bakalım başka çıkacak mı? <laughs> Var mı arttıran diye böyle. Güzelce. Bayağıdır böyle biz Çanakkale'deyiz. Ya benim gerçekten Çanakkale'den çıkasım gelmiyor. Benim için sanki bütün o dünya <laughs> haritası Çanakkale. Çıkınca iyi geliyor bu arada. Mesela yurt dışı tatilimiz falan çok iyi geldi. Aşırı iyi geldi. Çıkana kadar sanırım o şey. Ya bir de İstanbul'a aslında gitmek istemiyorum. Dediğim gibi mesela yurt dışına gittik. Bosna'ya, Balkanlara, Karadağ'a çok güzeldi yani. Bir de şöyle diplerine masaj yapıyorum. Gökhan da çalışıyor dükkanda bu arada. Randevusu var, onun son bir müşterisi var. Yola çıkmadan onu yetiştirmeye çalışıyor. O yüzden böyle biraz şey yapacak. Ara vermeden çalışacak o da. Bak şöyle. Güzelce her tarafı maskeledik. Şimdi yüzüme de bir maske yapmak istiyorum. Şu The Body Shop'un maskesi. Çok severek ben bunu kullanıyordum ama bu kurudu. Saç gelmiş. İçine su koydum yumuşar diye. Biraz daha iyi ama ah, evet aynen yumuşamış. Hmm, sevindim yumuşamış. Çünkü denediğimde ilk böyle ıslattıktan sonra yumuşamamıştı. Yine zor sürülüyordu. Demek ki biraz böyle bekletmek lazım arkadaşlar. Bu maskeyi çok seviyorum. Hmm, çamaşır atalım. Çamaşırla başlayalım.
Duştan çıktım. Bu arada banyoyu güzelce yıkadım. Duşakabini temizledim ama bir önceki vlogda olduğu için bu videoya banyo temizliğini koymadım. Sıkıcı olsun istemiyorum. Bir yandan da Kızıl Goncaları izliyorum. Bu arada işlenirken evde. İzleyememiştim bir süredir. Bir iki bölüm var. Onu izlerim işleri hallederken bugün. Şimdi duştan çıkınca genelde böyle bu Prest'in e, toniğini uyguluyorum. Ben elime alıp direkt <laughs> sürüyorum. Bu hatta bayağı bir tartışma konusu oldu. Yani kolonya gibi sürüyorsun diye ama bu böyle kullanılıyor arkadaşlar ya. İsterseniz pamukla, isterseniz de böyle. Onu böyle sürüyorum. Genelde duş sonrası rutinimde göstereyim size. Toniğimi sürdükten sonra da saçlarıma bu Unibaby'nin saç açıcı spreyini, kolay tarama spreyini sıkıyorum. Saçlarımı tarayıp çıkacağım buradan en son yeri silerek. O yüzden şu bölgede dedim olacaksa saç olsun. Ben bu arada John Frieda'nın şampuanını kullanmaya başladım tekrardan. Saçlarım ne kadar güzel açılıyor ya. Değiştirmeyeceğim gerçekten. <laughs> Seviyorum bu şampuanı. Saçlarımı güzelce açtım. Şimdi şu C vitaminli aydınlatıcı serumumu sürüyorum. Bu leke karşıtı bir serum. Bunu da genelde böyle evde olduğum, güneşe çıkmayacağım zamanlar sürüyorum. İşlere devam edelim. Hemen giyinip geliyorum. Buranın temizliği bitti artık. Güzelce temizledim. Halısını da bir silkeledim, seriyorum. Oh, mis gibi kokuyor. Hemen şurada da bir halısını süpüreceğim. Hızlıca sonra devam edeceğiz. Burada bir iki şey var yıkanacak. Onu ayrı atacağım. Blazer ceketim falan var. Terlikler var. Böyle terlikleri ayrı bir atacağım. Sonra da bu blazer'da narin bir programda atacağım. Geçen workshop'ta biraz şey yapmışım. Azıcık leke yapmışım.
Onu nasıl getireceğim ben? Hala çamaşır atıyoruz. Şimdi bak aşkım, iksir bu. Bir kapağı böyle atarsın. Kapat bakalım. Asistanım yanımda. Böyle sıvı sabun var bak. Asistanım, sıvı beyaz sabun. Bu mis gibi kokutur.
Ne bunlar? Artist soft.
Aşkım file tabii ki de. Böyle biraz bundan atarsın. Bunu da kapat bakalım. Yumuşatıcı atarsın aşkım. Çalıştırdın mı sen?
Hayır.
Çalışıyorken de deterjan atılıyor aşkım. Dağ başında duman var mı, saflı var sende.
Dağ başında bulut varmış, geçit vermez yollar varmış.
Duman varmış. Arkadaşlar çamaşırlar artık bitti.
Evet.
Yıkıyor, kuruyor bir yandan. Şu makineyi silmem lazım, altına şey yapmış. Her neyse. Biz şimdi giyindik, çıkıyoruz. Yarın yola çıkmadan böyle halletmemiz gereken birkaç iş var.
Tamam mı?
Birkaç bir şey var, onları halledeceğiz.
Şey, abi o kadar oldu.
Arkadaşlar biz şimdi çarşıya indik. Gökhan'ın birlikte çalıştığı bizim Serkan abimiz var. Bir onun yanına uğradık. Ya dükkanı çok güzel. Onu söylüyordum geçenlerde. Geçenlerde yalnız. Ben açlık bana iyi gelmedi. Yandan bana bir paket yaptı Gökhan. Şimdi demin onu söylüyordum. Dükkanı o kadar güzel ki Çanakkale'de yaşayanlar bilir. Sarıçay'ın tam karşısına bakın şimdi size göstereceğim, anlayacaksınız.
Şimdi burası dükkan ya, Serkan abinin dükkanı. Şimdi karşısına bakın. Direkt sarı çay. Çok güzel ya.
Şeyi kapatsana.
Pozitif.
Benim B T'yi kapat.
Şöyle bakın, çok güzel. Harika. Ay, insanın içi açılır ya öyle yerde çalışmaya. Bakın hemen işte burası. Çok... Ben şöyle bir ekranımı değiştirdim arkadaşlar. Bir de şöyle yeni bir kılıf aldım. Bu da böyle güzel. Hoşuma gitti. Güzel bir kılıf böyle. Çanakkale'de telefon almak istiyorsanız Hasan'a
Cep Market.
Evet, Cep Market Hasan.
geliyorsunuz. Cep Market.
The Hasan Cep Market.
Evet.
Şimdi indirim kodu vermen lazım benden gelenlere. Bize bile vermedi indirim kodu diyor. <laughs> Hasan'dan
Gamze Gökhan on yedi olarak indirim kodu oluşturalım madem.
on yedi T L.
Öyle gelsinler.
on yedi T L.
Gamze Gökhan on yedi.
Yok yok indirim.
yüzde iki falan telefonlarda.
Hayır, hayır indirim kodu koymayalım ya. O çok değişken bir şey de.
İndirim kodu koymuyor. Gelin işlerinizi buradan görün.
Genel olarak evet.
Hasan zaten yapacağını yapar.
Evet, yapacağını yapar.
Bir de burası öyle bir kerelik alışveriş yapıp bir kere gideceğiniz bir dükkan değil. Buraya bir kere geldiğinizde her işlerinizi burada görürsünüz yani.
Yeni baştan gelmen lazım.
Her işlerinizi.
Gidin alın verin. Tabii canım.
Evet arkadaşlar, kendine kılıf bakıyor. Kocam sonunda bir telefon alabildi kendine. Ben çekimlerimde kullanırım diye düşünüyorum Gökhan.
Sen zaten biraz o yüzden yatırım yaptın gibi hissediyorum ben.
Bana <laughs>
Sen çift kamera yaparım diye.
Apple sponsor ol bize, işbirliği. Şu leoparlı olanı ne dersin en baştaki?
En sevdiğim. Harika. Nerede?
<laughs> En başta.
Ha.
Cilt bakımlarına falan da gidiyorsun. Gider sana. Gökhan bence düz bir şey al ya.
Bu işte.
Aynen o iyi. Evet, telefona P P F kaplama yapılıyor.
Aynen. Bu da telefonun P P F kaplısı, kaplaması olarak geçen ürün. Ama P P F demiyoruz biz buna. Body diyoruz.
Gökhan'ın arkadaki overthink saati peki.
Tele
Onlar şu an çocukların favorisi. Çocuklara hediye ediyoruz onları hatta. Satmaktan daha çok hediye gidiyor.
Telefon arkası içler.
Bunlar çok, bir ara çok modaydı ya.
Aslında kullanışlı da bir şeydi ha.
Evet. Ee,
Çok da kullanışsız oldu söylenemez yani.
zaman içerisinde onlar da eskidi. Bak şu an eşimde var zaten.
Ha bak aynı.
Evet. <laughs>
Bak mesela gayet kullanışlı mesela.
Evet. Gerçekten
Ön ekran koruyucusu yapıldı. Kılıf seçildi.
ellerine sağlık.
Bunlar hepsi e, işletmemizden tarafından hediye ediliyor. Bizden cihaz alınanlara kılıf, aksesuar, şarj aletleri herkese hediye ediyoruz.
Çok güzel.
Kılıfımızda.
Aa şey kılıf o. Ee, MagSafe.
MagSafe. Evet. Kablosuz şarj kullanabilir bunu da.
Süper. Çok güzel. Güle güle kullan. Kahvaltı halayı.
Ke valtı ke valtı ke ke valtı ke valtı ke valtı ke valtı ke
Kahvaltı, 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 ke kahvaltı. Uyumumuz harika. Günaydın arkadaşlar. Bugün yola çıkıyoruz ve son işleri toparlıyoruz birlikte. Dün akşam dışarı çıktık. Gökhan'a telefon aldık, yeni bir telefon. Yani dün öyle işlerimizi güzelce hallettik. Şimdi de yol öncesi toparlama yapıyoruz. Ben evi süpürüp sileceğim ve saat yani dokuzda. Gerçekten yani yetişkinlik. Yetişkinlik sabah dokuzda ev süpürtür insan arkadaşlar. <laughs> Büyümese miydik diyorum ama olsun, seviyorum böyle evim temiz temiz olsun. Şurada bir ladam var. Suyumu hazırlayacağım. Evimi sileceğim. Gökhan da bize bir kahvaltı hazırlayacak. Başlayalım o zaman.
Batu hayır.
Bak.
Hayır, ısır rahatla. Bir şey yok baba.
Hayır hayır ama saçlarını kemiriyor.
Bir şey yok babacığım.
Halıları kaldırmalı mı aldırmalı yapıyor bak.
Karşımda has.
Üstemdeyken bitmiş seyrim, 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 seyrim. Göz gözü görmüyor hep Rus ve sus. Bus. Hep dikenli tel etrafımda kendi
Diyoruz burada bu oyun dünyanın karasına renk. Hepinizi görüyorum yukarı oynadım
Yapılamaz hata, kaldıramaz atamakay.
Arkadaşlar bir düğün gün daha bitti. Kanalıma abone olun. Evet, e, düğünümüz bitti.
Bir tık yorulduk.
Bu kız güzelliğiyle burada.
Ödemlen.
Şimdi araba kullanacaksın bu ayaklarla ha?
Çıkarıp spor ayakkabıları giyeceğim mecbur.
Ay işte gerçek bir e, öyle mi?
Bu arada bu Bershka'ydı, unuttum söylemeyi. Kendi tüyleniyor, bu o kadar tüylenmiyor.
Ben bunu Gökhan'ın teyzesinde gördüm. Alev teyze de krem rengi beğenmişti.
Ha.
Asuş da alacak.
Zara'daki bir tık daha fazla kendi kendine tüylenen bir modeldi.
Evet, burada Zara'dakini ben çok kullanmama rağmen şey oldu, direkt tüyler.
Bu sebeple Bershka bu.
Bir de onun, aha bu yok, bunu da aldık hemen.
Evet. Ona şey diyorlar, böyle bayağı tiftik tiftik oluyor.
Hmm.
Gri. Bana bir Özlem, bana yardım eder misin? Şu an iptal.
Gel bakalım.
Kanka gerçekten.
Ne yaptın? Ayakların çok kötü.
Kanka ayağım acımıştı şey.
Çok kötü.
Gamze bunu atmıyorsun tabii ki de.
Evet evet öbür tarafta. Biz buradan gidiyoruz.
Kanka ben Gamze'lerle geçeceğim.
Öpüyorum, görüşürüz. Vurduğunda annem gider gitmez yemek olur dedi sana. Bunu atacağım şimdi fırına. Otoşko. Ay.